Mesela sen wow, kocaman adamsın maşallah. Başarılı ol. Beraber olun, tamam mı? Birbirinizi destekleyin. Lazımsınız bize. İnşallah güzel bir meslek edinirsin. Beraber çalışırız ileride, belli mi olur? Tamam, hadi aslanım benim.
Başkanım.
Güzel adam.
Başkanım. Canlı yayındayız. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet.
Van'dayız.
Vallahi Van, Van'dayız işte, böyle pırıl pırıl çocuklarımız var burada. Çok genç bir nüfusu var Van'ın. Ee, yaş ortalaması yirmi dördün biraz üstünde. Ee, az önce e, Cuma, Cuma'daydık, orada cemaatin o güzel coşkusuyla e, Van'a aslında ne kadar çok şey yapılabileceğini hissediyorum. Bu pırıl pırıl çocukların iyi bir geleceğe sahip oldukları takdirde e, genç nüfusa sahip Van'ın e, buradaki fırsatları turizmden tarıma, hayvancılıktan birçok hususa e, Türkiye'nin parlayan yıldızlarından biri olabilir. Olmalı da, olabilir demeyelim, olmalı, şart, hızlıca olmalı. Ama bu bütüncül bir kalkınma modeliyle mümkün. E, hem Doğu Anadolu hem Güneydoğu Anadolu'da özellikle bu geçmişlerde e, D A P, G A P diye tariflediğimiz o bütüncül kalkınma stratejilerinin hızlıca elden geçirilip tekrardan bu canlı günlerini e, bu şehirlere e, hediye etmemiz lazım ki genç adamlar güzel güzel bir geleceğe e, yürüsünler, güzel okullarda okusunlar. E, çok güzel işler olacak. Buradayız. Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. iki yüz otuza yakın belediye olarak bizleri burada e, bir araya getirdiler. Şimdi de ben İpek yolunda e, yoğun bir caddesinde vatandaşımızı, esnafımızı selamlıyorum. Böyle arada da güzel sürprizlerle, delikanlılarla karşılaşıyoruz.
Evet.
E, bana herkesi bekliyorum bu arada. Gelsinler, Van Gölü'nü görsünler, Muradiye Şelalesi'ni görsünler, Akdamar Adası'na gitsinler, Akdamar Kilisesi'ni görsünler. Burada tarih var, doğa var. E, bir tarafında e, Süphan'ı görüyorsunuz. E, Van Gölü zaten başlı başına. De, bu arada Van Gölü değil artık. Benim için Van Denizi. E, hani espri yaparlar. E, işte e, e, Kürt e, denizi görmemiş, Laz denizi görmüş. Ben artık ona inanmıyorum. Kürt vatandaşımızın da denizi varmış, şimdi onu öğrendim.
Evet.
Her ikimiz de hem denizi görmüş hem karayı görmüş insanlarıyız bu memleketin. Ee, herkesi bana bekliyorum, kucaklıyorum. Hadi bakalım.
Evet.
Merhaba, nasılsınız? Ne güzel, sizi görmek. Ne güzel, mutlu oldum. Tabii onur duyarım, buyurun.
Tamam, tamam.
Ne işle meşgulüz? Ne güzel. E size gören zaten mutlu olur. Çok güzelsiniz. Kolay gelsin, başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Hoş geldin.
Şöyle geçin isterseniz.
Sağ ol. Ne güzel. Mutlu oldum. Ne güzel. Çok selam.
Bence arkanız daha müsait.
Evet, evet, saygılar, saygılar. İyi misiniz? İyi misiniz? Sağ olun. Merhaba efendim, merhaba, merhaba. Vallahi